Tarihçi yazar Yavuz Bahadıroğlu Konya'daydı. Meram Belediyesi tarafından düzenlenen toplumsal eğitim seminerine konuşmacı olarak katılan Bahadıroğlu, Osmanlı'da peygamber sevgisini anlattı. Bahadıroğlu güncel konulara da dikkat çekti. Meram Belediyesi tarafından düzenlenen ve tarihçi yazar Yavuz Bahadıroğlu'nun konuşmacı olarak katıldığı toplumsal eğitim seminerlerinin ikincisi Konevi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Bahadıroğlu ilk olarak DAEŞ'e sempati duyanlara seslendi, İslam'la terörün yan yana gelemeyeceğini vurguladı.
Talan olsun, şiddet olsun, ölüm olsun, çünkü öldürmekten zevk alıyorlar. O insanın kafasını gözlerimizin önünde kesen ve Müslüman olduğunu iddia eden maskeli adam da öyle. Allahu Ekber demek diyerek kelle kesmek dinin hangi kuralında var?
Fransa'da yaşanan terör saldırısına da değinen Bahadıroğlu, Avrupalıları korkak olmakla niteledi, korkularının asıl sebebini anlattı.
Fransa'da bin senede bir bomba patladı, ortalık allak bullak oldu, sınırlar kapatıldı, askerler silah başı yaptı falan. Ne korkakmışsınız be Avrupalılar. Bu kadar korktuğunuz için demek ki o teknik donanmayı bile kullanamadığınızda orada çakar almazlarla size karşılık vermeye çalışan Mehmetçiklere yenildiniz Çanakkale'de. Bu kadar korkaklar, onun için Avrupa'dan korkmaya gerek yok. Zaten korktuklarından dolayı bize gadrediyorlar, İslam dünyasına gadrediyorlar. Ola ki Osmanlı'nın torunları yeniden bunların başına geçip Arapların petrolü Türklerin zekasıyla birleşirse o zaman tekrar Osmanlı dirilir, Balkanlara da yedeğini alırsa o Türk Cumhuriyetleri, Azerbaycanlar filan filan, o zaman bastıralım diyorlar. Bastırdıkça büyüyecek, bastırdıkça gelişecek bu dava. Avrupa'nın baskıları Türkiye'yi büyütmenin dışında hiçbir işe yaramaz bu saatten sonra.
Tarihçi yazar Yavuz Bahadıroğlu, Osmanlı Devleti'nin Hazreti Peygamber aşkını ise şöyle ifade etti.
Osmanlı Devleti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aşkına kurulmuş bir devlettir. Osmanlı Devleti İstanbul'u fethetmek aşkına kurulmuş bir devlettir. Osmanlı Devleti fetih aşkına, yani bir hadis-i şerifi hayata geçirme aşkına kurulmuş bir devlet olduğuna göre onun inşa ettiği medeniyete de sünnet medeniyeti denir. Devlete de sünnet devleti denir. Biz sünnet devletinin ve sünnet medeniyetinin çocuklarıyız.
Kendisini dinlemek için salonu dolduranlara Osmanlı neden büyüktü sorusunu soran Bahadıroğlu, cevabı da kendi verdi.
Fatih Sultan Mehmet padişahlığıyla değil, Bizans imparatoru olmasıyla da değil, kulluğuyla övünüyor.
Osmanlı niye büyüktü? Çünkü yöneticileri böyleydi. Çünkü böyle yönetilmeyi hak eden insanlardı. Böyle yönetilmeyi hak edersek, ne kadar hak edersek bize de Allah o kadarını veriyor. Şimdilik bu kadarını hak ediyoruz. Biraz daha doğru insan olursak birazını daha hak ederiz. Hak etmek önemli.